Seri şekilde eğitimler planlıyoruz B N Otel'le. E, bu eğitimlerin içeriğinde bütün kesimlerle, bütün çalışanlarla e, çok çeşitli eğitimler var. Bunlar karşılamadan tutun da e, hizmetle alakalı eğitimlere kadar, e, vücut dilinden tutun da yöneticilikle, liderlikle alakalı eğitimlere kadar. E, tabii bu bizi çok mutlu etti, memnun etti. Özel bir girişimin e, üniversiteden bu tür bir eğitim almayı istemesi bizim açımızdan da e, önemli bir şey. İlimiz için de önemli bir şey. Bu konuda teşekkür ederiz sizlere de, bizlerle böyle bir eğitim sürecine girdiğiniz için. E, tabii işin bir de şu yönü var. B N Otel büyük güçlü bir kurum. E, biz kendi öğrencilerimizin orada e, staj yapması, orada istihdam edilmesiyle ilgili de özel çabalar harcıyoruz. Hatta bunlara hemen başladık. Bunun da sevincini yaşıyoruz. Öğrencilerin de orada aktif faydalanması, e, iş bulması açısından gençlerin bizim için oldukça önemli. E, bu süregen bir eğitim olacak. Sadece tek seferlik değil, e, otelde çalışan bütün çalışanların, bütün bölümlerin sırayla e, kendileriyle alakalı eğitimleri alması e, bir süreç kapsayacak. E, belki sadece bu yılı da kapsamayabilir, gelecek yıllarda da. Bu tabii girişimci açısından şöyle bir avantaj sağlıyor. Orada staj yapan, oraya giden öğrencilerimizin tanınması, kendilerinin burada eğitim alırken başka hangi eğitimler alınabilir, kuruma ne katkılar yapılabilir, onları burada görmesi. Bunların hepsi bir araya geldiğinde de inşallah süreç sonunda başarılı, müşteri memnuniyeti artmış, iyi bir otel olunması, hizmet sunması bizim de dışa açılan yüzümüz olarak sürekli eğitimden bir kurumumuzu daha yararlandırmış olmamız her iki taraf için de gurur vesilesi olacak. Ee, bu bağlamda ben tekrar teşekkür ediyorum.
Ee, B N Otel iki bin yirmi bir yılı geçtiğimiz yıl Mayıs ayı on dokuz, on dokuz Mayıs itibariyle, e, açılış yapmış oldu. on altı Eylül iki bin yirmi birde de yine Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımı ve bizde de konaklaması ile, e, resmi açılışımızı yapmış olduk. elli beş milyon dolarlık, e, devasa bir yatırım. yüz iki dönüm arazi üzerine kurulu, e, altı bin beş yüz metrekare aqua alanı, on bir bin beş yüz metrekare kapalı spa alanı ile Türkiye'de en büyük termal, e, otel özelliğine sahip. altı yüz kırk dört yatak kapasitemiz var. iki yüz kırk altı odamız, üç tane villamız var. Yani yeni bir oteliz. Bir de sıkıntılı bir süreçte hani başlamış olduk pandemi sürecinde ama, e, çok şükür ki ciddi anlamda bir yol kat ettik. Ama tabii ki eğitimde bir üst limit yok. Eğitimin bir üst sınırı yok.
Evet, sınırı yok, evet.
Sürekli gelişime açık. E, bu bağlamda da, e, üniversitemizle bir işbirliği içerisine girme planımız vardı. Sağ olsun Sayın Rektörümüz Ahmet Çamsarı Beyefendi öncülük yaptı. Esma Kadızade Hanım'a da ikisine de <laughs> ayrı ayrı çok teşekkür ederiz. Böyle bir projede bize yardımcı oldukları için inşallah otelimizi geliştirmek adına da programımızı hakkıyla tamamlarız.
Sürekli Eğitim Merkezi özellikle Mersin Üniversitesi'nde lisans, yüksek lisans, ön lisans ve doktora programlarının dışında eğitim veren Mersin'e dönük yüzümüz. Dolayısıyla Sürekli Eğitim Merkezi olarak Mersin'i başta rektörümüz Profesör Doktor Ahmet Çamsarı'nın desteğiyle her çeşit projeye açarak bütün Mersin'i eğitimle ve üniversiteyle buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sizlerle de bunu daha da değişik boyutlara taşımanın mutluluğunu yaşıyoruz. Çünkü eğitim her yerde, sadece kamu kurum kuruluşlarında değil. Sizlerde de çalışan öğrencilerimiz, personelleriniz, müşterileriniz. Dolayısıyla Mersin Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi eğitime dair yediden yetmiş yediye herkese eğitim verme anlamında üniversitenin bin beş yüze yakın akademisyenini değerlendirerek sizlerle buluşturmak amacıyla yola çıktık. Umarız yolun sonunda herkes çok mutlu, <laughs> başarılı, güzel bir şekilde tamamlamış olacak diye düşünüyorum. Hepimiz için güzel bir deneyim olsun. Tekrar bu konuda da bizi tercih ettiğiniz için <laughs> rektörüm ve ben teşekkür ediyoruz sizlere. Başarılarınızın devamını diliyoruz.